Burası KENTKÖRÜ Zindanı. Akşam erken çöker. Sazlar erken susar. Yolun da yolcunun da kendisidir. Sevdayı da hasreti de iyi bilir. Kentkörü demiş eskiler. Kentlinin gözünün açılacağını bile bile. Kentkörü öyle başıboş bir zindan değildir. Özgürlüğün ilk çalındığı yerdir. KENTKÖRÜ Zindanı şimdilerde Ankara Kalesi diye bildiğimiz yerde inşa edilmiş, tarihi milattan önce üçüncü yüzyıla dayanan bir zindan. O dönemin en korkulan zindanlarından biriymiş. Kuruluş hikayesi de Kuran Hanedanı'nın ismi gibi hazin. Hazinler Hanedanlığı döneminin en güçlü ve en verimli topraklarına sahip devleti. Sınırları etrafındaki hanedanlara çektirdikleri zulümle bilinirler. O dönem zindan yaygın olmadığı için suç işleyenler vahşice katlediliyordu. Fakat hikayenin garip tarafı suçlar arasında hiçbir ayrım yapılmıyordu. Ağır ya da hafif suç arasında küçük de olsa bir ayrım yoktu. Yani bir hırsızın da katilin de cezası ölümdü. Kentköründe nefes almak zordur. Ölümden kurtuldum dersin ama yaşamanın da kıymeti kalmaz burada. Zindana düşenin bahtı karadır. Kader mi mahkum eder bunca çileye? Yoksa çıkmaz mı geceler sabaha? Düşünür zindanın bağrında insan, karanlığı boğmaya çalışırken. Hazinler Hanedanlığı uzunca bir süre bu acımasız ceza politikasını sürdürmüş. Ta ki bir gün hanedanın başı Ahzerit'in oğlu Tanzuri suç işler. İzinsiz bir haneye girmiştir. Bu haber Ahzerit'e ulaşır. Hükümdar kendi oğlunun katledilmesine razı gelmez fakat cezasız kalması da halkta isyana sebep olacaktır. Çıkar bir yol bulmak için kara kara düşünür. Aklına hiçbir şey gelmeyince Tanzuri'yi odasına kilitlemelerini emreder ve danışmanlarını yanına çağırtır. Onlardan bir çözüm bulmalarını ister. Zindanın tarihi eskidir. Bizim gibi. Saniyeler saatlere dönüşür burada. Günler ayları aratmaz. Parmaklıklar bedeni değil, ruhu hapseder. Bundandır. Mahkumun bedeni değil, ruhu çürür.
Ahzerit'in danışmanları günlerce düşünürler. Bu esnada Tanzuri odasında kilit altındadır. Odasında kilit altında tutulan Tanzuri adeta danışmanlardan birine ilham olur ve danışman bundan yola çıkarak Kentkörü zindanının temelini atar. Ahzerit'e gider ve büyük bir yapı inşa edilmesini, Tanzuri'nin burada kilit altında tutulmasını önerir. Ahzerit ilk başta biraz düşünse de oğlunun en azından yaşayacağı bir yol bulunmasının sevinciyle bu fikri onaylar ve emriyle Kentkörü zindanının inşaatı başlar. Hanedanlığın bütün maharetli işçileri bu inşaata gönderilir. İsmi sonralarda Kentkörü Zindanı olacak bu yapı şimdilerde Ankara Kalesi'nin olduğu yere inşa edilir ve tam altmış beş günde tamamlanır. İlk mahkumuysa hükümdarın oğlu Tanzuri olur. Tarihin ilk hapishanelerinden birinin ortaya çıkışı araştırmalarımıza göre tam olarak böyledir. İnsan o kadar bencildir ki zulme uğrayana kadar zalimliğin ne olduğunu görmek istemez. Cehalet eskiden beri insanlığın yakasına yapışmış bir kavram. Öğrenmek, araştırmak insanlara yük gibi geliyor. Kentkörü büyük bir zindan. İçinde yatan binlerce can. Kimi yitip gitmiş zamanın eliyle. Kimi gömülecek bir mezar bile bulamamış. Kurtulsak zindan elinden, görsek yarın yüzünü. Kimse bilmez ahvalini, suçunu.